Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosunu çekiyorum. İlk videosu da kendi kanalımın, şu an açtığım yeni kanalımın arka planını yapacağım. Şunu bir yenileyim çünkü ben profil fotoğrafımı yaptım. Şöyle şurayı bir kapatayım arkadaşlar. Sadece bu kalsın. Ee, onu yapmak için ilk öncelikle kanal, kanal resmi ya da Photoshop yapmak için ben Adobe Photoshop ve şey kullanıyorum. İşte Photoshop Scape, e, burada Photoshop Scape yapacağız. Photoshop Scape ile yapacağız. E, Photoshop Scape nasıl indirilir arkadaşlar? Şimdi bugün onu öğreneceğiz. Fot bir tane arkadaştan öğrendim ben de. Photoshop, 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 Photoscape diye bir şey var. Buraya tam indir yazıyoruz arkadaşlar. Tam indire tıklıyoruz. Ücretsiz resim defteri. Buradan hemen indir diyoruz arkadaşlar. Çok şey megabaytı yok. yirmi megabayt işte. Ee, ben de indiriyordum. Ee, yapacaktım. Bir dahaki videoyu da isterseniz Photoshop'la Photoshop C S altı ile yapalım. Yaparım. Size de onunla göstermiş olurum. Ama yani Photoshop, <clears throat> Photoscape'ten daha e, daha rahat oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi şunları bir aşağı indireyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bakın arkadaşlar, bu arkadaştan aldım ben. Adını unuttum. Şimdi Photoshop Scape'imiz indi arkadaşlar. <clears throat> Açıyoruz hemen. Ben bakın arkadaşlar böyle indiriliyor. Install tıklıyoruz oradan, next diyoruz. İniyor arkadaşlar. Ee, <clears throat> ilk videomuzun şerefine güzel bir like ekliyorum. Çok uzun mu be? <clears throat> Şöyle hemen hop, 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 finish diyelim. Tamam arkadaşlar. Hop finish dedik. Dondu lan. Hah, kapa. Tamam. Finish demedim mi lan? Dedim. Açılır mısın kardeşim? Hah. Açıldı arkadaşlar.
Duruyor işte. Ee, biraz bende sorun oluştu. O yüzden şimdi arkadaşlar arka planı alıyoruz hemen. Ee, kendiniz e, buradan hemen arka planı alabilirsiniz. Büyük harflerle yazmışım. Mesela şu güzelmiş ama P N G'yi bir dakika şunu alayım hemen. Şunu hmm, güzelmiş, H D'li. H D'li. Resmi farklı kaydet diyeyim. Allah wallpaper diye kaydetti ama olsun ya. Güzel. Şifa olsun. Şifa. <laughs> Ee, şimdi nerede da? Ha, burada. Şimdi buradan düzenleyiciye giriyoruz arkadaşlar hemen. <clears throat> Hemen size burada resimler gelecek. Ama siz resimlerinizin yüklü olduğu yere gideceksiniz. Tabi burada resim olmayabilir. Masaüstünüzde olabilir, her yerde olabilir. Kişiler indirilenlerde olabilir. Benimki indirilenlerde. Ben buradan mesela Water Bottle çekmiştim önceki kanalıma, oradan. Şöyle arkadaşlar bu güzel bir arka plan oldu. Bayağı güzel. Hmm, güzel yani çerçevesiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, kanalınızda olacak şeyleri, mesela kanalınızda her türlü video olacak. E, nasıl yapacaksınız? O yazı yazacaksınız ya da resimlerini atacaksınız. Ben resim atacağım çünkü size burada göstereceğim. İlk önce video, bir dakika. Ee, ha. Wolf Team oyunu gelecek. Wolf Game ne lan? Wolf Team mesela bundan sonraki video olacak. Görsellere geliyoruz hemen. P N, ama P N G olması zorunda. Yoksa kötü olur yani, olmaz. Tamam. Hangisini eklesem, bir dakika. Wolf Team. Şu an ikisini ha, av mevsimi değil, şu an diriliş yani. Şu an diriliş şeyinde. O yüzden dirilişi şuradan bir diriliş yazayım. Diriliş. Tamam.
Ha. Bu arka plan. Hmm. Tamam, şu üçünü bir alayım hemen. Dördünü. Tamam. Bir an düşündüm. Farklı kaydet. Bir yazayım. Hemen şöyle. Şunu da farklı kaydet. iki, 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 iki. Şimdi hemen kaydedelim. Farklı kaydet. üç, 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 altı, altı. Ee, resmi tekrar farklı kaydet. dört. Tamam arkadaşlar. Kaydettik farklı farklı. Şimdi Photoshop Scape'e tekrar geliyoruz ve indirilenlere tekrar tıklıyoruz. Ee, benim iki masa üstüne mi gitti? Bir dakika, indirilen ne gittiyse. <clears throat> Bakayım hemen. Ha. Evet arkadaşlar. Neden böyle oldu? Yok. Bu ikisi. İki sil. Bir dakika, benim bu sil. Oh, bir dakika. Şunları kalsın. <clears throat> Shift. Hop, tamam. Şu ikiyi tekrar indireyim arkadaşlar. Şu ikiyi de düzelt. Resmi farklı kaydet. iki, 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 iki. Tamam. Arkadaşlar farklı kaydettik şimdi. Buradan indirilenleri hemen nerede? Tamam. İlk öncelikle şunu at. Aa, nasıl atacağız? Ha tamam. Arkadaşlar yanlış yaptım ben. Özür dilerim. Ee, bu hatamdan dolayı. Şöyle ben tekrar gireyim. Hemen tekrar şöyle. Yoksa diyelim, tamam. Arkadaşlar tekrar bir insin. Tabii kolay iniyor. Ee, insin insin. Size tekrar göstereyim arkadaşlar. Üstüne falan atmayı. Biraz hata olmuş olabilir videom ilk olduğu için. Ee, hemen şöyle hop tıkladım. Photoshop Scape'e tıkladım. Tamam arkadaşlar, düzenleyiciden buraya hemen arka planı atıyoruz. Düzenleyici diyorum. Arka planı hemen yapıştırıyorum. Nesne diyorum. Ee, şuradan yazı diyorum arkadaşlar. Buradan tabii ki de öyle yapmayacağım. Ve datin'den datin olanı yapacağım arkadaşlar. Tamam diyeceğim. Ama buraya yazı yazacağım. Yusuf Burak Yılmaz. Tamam.
Kanalımın ismini yazdım. Şimdi burayı tekçe büyütmek kaldı. Hop. Oo. Doğru. Oradan büyütmeyecektik. Şöyle. Arkadaş çok güzel anlatıyor. Onun videosunun linkini de verebilirim arkadaşlar. Çok istiyorsanız. Eğer böyle küçülteyim mi? Tamam. Güzel oldu. Şimdi rengini nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Tekrar oraya giriyoruz. Hop. Yok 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 yok. <laughs> Heh, tamam. Tamam arkadaşlar, üstüne tıklıyoruz. Rengi için de buradan ayarlıyoruz. Bunun için ben beyaz değil. Bir renklere bakayım. Bu gözükmüyor bile. Kırmızı güzel olmadı. Çok göz oluyor. Aa, önceki yeşil güzeldi. Kapalı bir yeşil. Şöyle. Şöyle bir yeşildi. Hmm, böyle çok göz olmasın. Gözü yormasın. Tamam, güzel. Da güzel. Şimdi arkadaşlar biz burada bir tane foto şeyi var. Güneşli arka plan. Onu tıklıyoruz. Oradan foto diyoruz arkadaşlar. Ve arkasına ekleyeceğimiz resmi seçiyoruz. Yani mesela ben
Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada bir kesinti oldu, bilmiyorum. Ben böyle yaptım. Arkadaşlar sadece atmamız kaldı. Ve bunların üstüne gelip e, iki yüz otuz bir yapmamız kaldı. Ben iki tane ekledim çünkü e, zaten diğer C S G O falan da ekleyeceğim. Ben sadece bunda kapak fotoğrafı nasıl yapılır detaylarıyla anlattım arkadaşlar. Kaydetmeyi almamış, o yüzden tekrar kaydedeceğim. Kaydet diyoruz arkadaşlar sağ alt köşeden. E, tekrar kaydet diyoruz buradan. Sonra e, atıyor, kaydediyor arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.